Gel diye.
Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün size Karakız Küçük Çakır kanalından ee, miniş resmi yaptığımız defteri tanıtacağım. Hem bunu Asya ile yapıyoruz. Yani biz okul arkadaşı olduğumuz için okulda Asya ile yapıyorum. Evde kendi tasarımlarımı yapıyorum. O kadar güzel olmasa da yani güzel. Şunu kendi kafamdan yaptım arkadaşlar. Çok şirin oldu bence. Hele hele şu falan çok tatlı oldu. Şunu internetten baktım. Şunu internetten bakmadım ama biraz haylaz bir fok balığı oldu. Göstereyim. Bakar mısınız arkadaşlar? Ee, benimkilerin üstünden panda mı ne falan filan yazıyor. Arkalarını boş bırakıyorum çünkü ben bazı şu kalemleri kullandığım için. Ay bir saniye, küçültmeyi unuttum.
Biz birçok şeyi buradakilere göre
Şurada iki tane internetten bakıp da yaptığım şey var.
şeyi yaşamışız.
Şunu aklımda kal- kaldığı kadar yaptım. Şunu birazcık internetten baktım. Blight tabii ki internetten baktım. Burada Little, Ay, Littlest Pet Shop dünyası yazıyor. Burada Minka var. E, çünkü hangi hayvan olduğunu bilmiyorum. Onun için dedim. Burada bir kedi var. Kendi ürünümden yaptım. Tam boyayamadım bunları. Burayı yine çizmedim. Burada vardı arkadaşlar. Asya maalesef arkaya başka şeyler yazdığı için ama kızdım biraz ama yine de. Bunu kendi kafamdan yaptım. Benekli bir fil. Bunu kendi kafamdan yaptım. Ee, şey, benekli bir penguen. Bu paneling. Bu ufak bir tavşan. Şurada şöyle bir, küçük bir kedi var. Yavru olanlardan.
Ben de onu anlatmaya çalışıyorum.
Ee, bu da
Kendi aramızdaki yaşananlar işte bu.
şey. Asya buraya şey yaptı. Sözde arkadaşlar şu Blight'ın engelli kardeşiymiş. Asya uydurdu bunu. <laughs> Bu şey. Burada e, hep bu, bunlar var. Şunları falan ben boyadım hep. Sonra şunu şey yaptım. Arkadaşlar ben pek Littlest Pet Shop'u e, izlemiyorum. Ama sadece oyuncaklarını falan biliyorum. Pek izlemediğim için. Şunlar Asya'nın bildiğine göre minişleri çalmak isteyen gelmiş. Siz biliyorsunuzdur biskütleri. Onlar minişleri çalıyormuş. Şurada yılbaşı ağacı falan filan var. Görüyorsunuz. Sonra şurası yine boş. Burada L P S var. Miniş defterindeki şeyler bu kadar arkadaşlar. Şu şekilde kız kulesi var.
Dikkat et.
Herkese iyi günler. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum yazmayı.